Evet abi, Black Ops 6 içeriklerine devam ediyoruz. Şimdi Squid Game'i geride bırakmış vaziyette bir de Team Deathmatch'e oynayalım istedim. Oyuna alışmaya devam ediyorum. Seviye 7 oldum ama COD oynayanlar bilir. Zaten ilk başlarda level atlamak çok kolaydır. 2 ya da maksimum 3 oyunda falan seviye 7 olduk yani. Ama hiç tanıdık harita göremiyorum abim ya. Vallahi hiç bilindik harita göremiyorum.
Team deathmatch.
Böyle Black Ops Cold War'dan bir Miami göremedik.
Neutralize all threats.
Black Ops 2'den bir Yemen göremedik. Dolayısıyla haritalara alışmak baya baya zaman alacak abi de. Nereden gidelim lan? Sağ kanattan mı ilerleyelim? Hadi sağ kanattan ilerleyelim ya. Ay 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 ay, korktum yalnız.
Move here. You're dead.
Tamam. İlk kanımızı akıttık abi, hayırlı olsun. Güzel, silah da seviye 12 oldu. Bak yakın zamanda silahları da bir Keymo meymo bakalım ya. Eklentilere bak. Anam. Ay. Hocam valla biraz topuk yapacağız ya. Biraz topuk yapacağız yani.
Eyes on hostile Semtex.
Ananı avradını. O bomba biraz aklımızı aldı orada ya. Kutu kutu pense oynadık adamla da. Kaybeden ben oldum maalesef.
Got you.
Güzel. İntikamımızı aldık bak, beni az önce öldüren şerefsiz buymuş. Nice. Güzel. G kasa Mercedesler, aslan heykelleri hocam burada baya baya baron toplantıları gerçekleştirilmiş.
The lead is ours.
Oğlum bak kaçtır şu gerizekalıyı öldürüyorum üst üste. Adam benden iyi çekti ha. Vallahi oyunun haritanın yabancısı olarak. Hocam bura nereymiş onu? Bizimkiler attı değil mi onu? Ay abi sağımda bir ton insan vardı. Ne ara öldü onlar ya? Oğlum bu nasıl bir grafik görsellik lan?
They've taken the lead.
Çok çirkin durmuyor musun abi? Ya Call of gerçekten ben Call of'u üzülüyorum ya. Vallahi yılların Call of oyuncusu olarak Call of'un geldiği noktaya çok üzülüyorum abi.
We've claimed the advantage, now hold it.
Hani grafik anlamında yine tamam fena bir oyun değil de. Aa, bu arada yine aynı adamı vurdum.
They're done.
Kardeşim gerçekten şahsi değil ya. Vallahi şahsi değil ya. Anam. Güzel, yerimi belli etmeme rağmen. Güzel.
Another corpse.
Double kill iyiydi. Triple olur mu diyeceğim de kimse yok ki burada artık.
Anam. Ah, şarjör bitti de pistola geçemedi kızla. İyi, level 8 olduk. Karşım yeni intikamını alamadım benden ya. John Abruzzi mi yapmış o karakterini? Bak kıskandım seni. Vallahi Prison Break fanı olarak John Abruzzi'yi gördüğüme kıskandım yani. Bir an önce onun kilidini açıp kendimi ben de John Abruzzi yapmak istiyorum. Birader vallahi yine aynı adamı öldürdüm ya. Hocam cin olduk, musallat olduk herife ya. Bildiğin musallat olduk herife. Bütün tuşlara basıyorum şu an, heyecan yaptım neyse. Abi Team Deathmatch hızlı oynanır. O yüzden öyle pusmak, camperlık yapmak falan benim kitabımda yazmaz hocam. Ama arkacılık yaparız. Hiç sıkıntı değil.
You're falling behind, Crimson.
Hiç sıkıntı değil, arkacılık yaparız. Babacım yani şu oyuna alışma gibi bir durumum olmaz.
Enemy RCXD spotted.
Ben Call of'un üstadıyımdır. Ama işte haritalara alışmamız lazım bizim. Haritanın inceliklerine alışmamız lazım. Yine aynı adamı vurdum. Anam gelme! Gelme üstüme lanet araba, gelme. Ay kafama dipçiyi yedim. Çok amatör davrandım burada. Abi bende de bir huy vardır. Takipçilerimiz bilir. Ne zaman böyle kendimi övsem nazar değdiririm ya. Baksana yani kendimizi övdük ikidir mal gibi ölüyoruz ya. Hocam bizim takım da biraz eşekleşti mi? Herkes aynı yerde pusuya yatmış. Oğlum ne yapıyor? Geri zekalı mısınız siz ya? Hah, revenge gelir hocam. Bu öldürdüydü beni, hatırladım outfitinden. Oğlum nerede bu düşman? Anam. Ölü değil mi lan o? Bir an pusmuş yerde yatıyor sandım. Anam arkamız. Ha. Dayım altıma sıçtım ya. Oğlum defolun gidin başka yerde spawn olun ya. Baba o musallat olduğum adamı göremiyorum lan. Onu özledim. Yemin ederim onu özledim ya. Aha vallahi buldum. <laughs> Ay! Oğlum heyecandan gülmekten vuramıyordum ha. <laughs> Abi iyi insanmış kendisi ya. Vallahi musallat olduk ama iyi insanmış kendisi ya. Dayım benim yine geldin yine oğlum herif spawn olduğu gibi mermime koşuyor ya. Adamda böyle bir bahtsızlık olamaz abim. Güzel, silahımızın seviyesi 15'i çıktı, nice.
Hostile care package inbound.
Hızla gelişmek önemli bu oyunda.
We're winning. Keep it that way.
Abi haritada böyle lüks arabaları falan da görünce bir Miami haritası canlanmalı değil gözümde ama. Neyse.
Hostile counter UAV established above.
Biz biraz fokusu kaybetmeyelim de birinci götürdüğümüz oyunu birinci bitirelim ya. Geber köpek. İntikamımıza. Oğlum intikamımızı da hemen alıyoruz ha. Hiç havada kalmıyor intikamlar ya. Vallahi kanımız yerde kalmıyor yani. Ama o John Abruzzi kılıklı bahtsız abim var ya, ne çekti bizden ya. Vallahi ne çekti bizden ya. Hocam UAV varmış, bende haberim yok ya.
Scout pulse activated.
Bak göstergeleri de hiç takip etmedik ki.
We've given up the lead.
Düşman hep öbür kanatta, yukarıda mı üst kattalar mı? Baba haritayı bilmeyince işte UAV'de bile emin olamıyorsun. Altta mı üstte mi, düşman nerede? Vallahi şu haritaları hızla bir çözmek. Güzel, o kili benden çalsaydı çok kızardım. O lokma benimdi yani.
We've taken the lead. Stay on task. Hostile RCXD in your AO.
Tamam, kıydılar.
Hostiles reclaimed the lead.
Ay kaşındım ama. Adamın geldiği belliydi abi. Kenarda beklesene. Niye gösteriyorum kendimi ya? Nazarlık olsun tüm bunlar. Devam ki babacım. Malikanenin içinde mi kalsak oğlum bilmiyorum ki ya. Geber it. Vallahi o arada birine kıyıyorduk da. O şimdi çoktan topuk olmuştur diyeceğim. Ay. Abi yemin ederim ben de ileri gelip yatacaktım var ya. Kaçtığını fark ettim çünkü. Bizden erken davrandı adi herif. Anlam, anlam. Ay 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 ay. Benim öyle yersiz bağırmalarım yok mu ya? Kaçtı eleman hocam. Hocam eleman kaçtı hocam. Ben onu kovalaya kovalaya var ya yetişir miyim? Hiç mümkün değil de. Düşman şu base'den gelir gibi. Ay amatör.
Troops in contact.
Güzel canı azalmıştı ama gerizekalının. İntikammış bu arada yine. Bizim oğlan, bizim Zyper mi Zifer mi? Her ne boksa. Vallahi enseden headshot'ı attık da şimdi biz de arkadan yedik bir tane. Hocam bu arada çok rehavete kapıldık. Takım olarak düştük. Birinciliğimi de kaptırmak üzereyim. Vallahi kaptırırsam çok üzülürüm. Birinciliği kaptırırsam çok üzülürüm. Tamam, bizimki yere düştü demek ki geliyorlar.
Aa, kafasını da görüyordum.
Enemy RCXD detected.
Alnını görüyordum, vuramadım be. Triple gelse orada çok iyi olurdu. Double mı geldi gerçi orada? Bayağı bir kişi indirdik ama 2 ya da 3 kişi indirdik ya.
Time's short. Put your head down and secure the target.
Oğlum ordu gibi geldi pezevenkler lan. Anlaştınız mı şerefsiz herifler?
Hostile grenade!
Ay abi bakın kim öldürdü beni. Zypher şerefsizi öldürdü.
Subject front! Really nice to see you again.
Vallahi vallahi ikisini de öldürdüm. Zypher'ı da öldürdüm. Şerefsiz. Celladınım lan ben senin. Anam anam anam, bu iyi olmadı. Hemen bas health.
Hostile shooter.
Tamam, Zypher yine aldım. Bunu da aldım. Ay ona da bir headshot atsak var ya, acayipti. Şu an abi yemin ediyorum tek başıma takımın onurunu, gururunu, şerefini, haysiyetini, her şeyini taşımaya çalışıyorum da. Zor ya zor, tek başımıza bu mücadeleyi vermek zordu yani. Neyse ben birinci oldum da takım önemli değil ya.
Basic kill team.
Bu arada açık ara birinci olduk ya.
What a mess.
Ya şöyle bir maçı kazanmak çok tatlı olurdu. Çok güzel olurdu hocam da ne yapalım ya. Ne yapalım? Bu arada best kill gelmeyecek mi? Kill cam yok mu ya? Ha var. Aa bana gelmedi, lanet olsun. Best play başkasına gitti ya. Kaç kişi vurmuş ablam? 2 kişiyi indirdi. Düşmanın arkasını döndü. Abi bu düşmanın eşekliği hocam. Kimse kusura bakmasın ya. Yani bu ablam sırf düşman eşek diye kill cam'i bizden çaldı hocam. Best play'i bizden çaldı. Best play bende olmalıydı yani. Neyse best play bizde olmasa da best player biz olduk hocam. Bu gurur da hepimize yeter. Böyle kod oynarken bazen harbi kendimi kaybedebiliyorum. Eğer böyle kulaklıkla falan izleyen varsa videoyu kusura bakmasın lütfen ama bence gerçekten çok kıvamında. Yani haritayı bilmeyen bir oyuncu olarak çok kıvamında mis gibi bir oyun sergiledik. 9'da olmuşuzdur bence, seviye 9. Ah ucundaymış. Olduk olduk olduk. Tamam 9'da kaldık, 9'da. Aa ona bile gel. Anam anam neler oluyor. Tamam 11 olmaz ama biz de bokunu çıkarmayalım yani. Tek oyunda 3 level atlamak da gayet makul tatlı bir şey oldu bizim için. Ama bu haritayı öğrendik. Bu harita keyifli haritaymış abi. Bu harita gerçekten çok keyifli haritaymış. <laughs> Ama o benden çeken John Abruzzi var ya. O beni güldürdü ya. Gerçekten kendi eminim gülmüyordur ama adama bayağı zulüm olduk lan. İnanılmaz zulüm olduk yani. Bu arada oyunda kaçıncı olmuş ona dikkat etmedim ya. Kaydı bitirdikten sonra ona da bir bakacağım. John Abruzzi kaçıncı bitirmiş bu oyunu harbi onu da merak ediyorum dostlarım. Her neyse.
Valla ben oynuyorum. Hani gündelik hayatımda da hep böyle Call of Duty oynamış, Battlefield oynamış bir insanım. Hani Battlefield bir kenara da Call of Duty'yi bayağı oynamış bir insanım abi. Biliyorsunuz zaten Black Ops 6'yı da yeni aldık. Oynayacağım, akacağım. Eğer siz isterseniz, ilginizde olursa YouTube'da da böyle sizlerle paylaşacağım. İlerleyen dönemlerde canlı yayın da yapabiliriz. Ama şimdilik bugünlük benden bu kadar diyelim. Yeni içeriklerde görüşmek üzere dostlarım. Hoşçakalın.